Herkese merhaba, ben Aykut Alp. Dün sizlere Breeze haritasında Yoru ajanının yapmış olduğu basit bir bug'ı paylaşmıştım. Dünden sonra Breeze haritasında Yoru'yla çok çok fazla bug buldum. Bunların birkaçını daha sizlerle paylaşacağım. Bunun yanı sıra kopya oyun modunda da para bug'ı var. Bu para bug'ın da nasıl yapıldığını soran birçok kişi oldu. Bunu da bu videomda paylaşacağım. Yoru'nun ilk bug'ı, tam bu alana geliyorsunuz. Köşeye dayanıp şuradaki L T E'yi bırakıyorsunuz. Nerede bu E? Basalım bakalım. Aa, midde. Bu şekilde rahatlıkla mid'e inebiliyorsunuz. Buradaki asansörü kullanmadan. Basit veya el kazandırır. Bu sizin kararınız tamamen. Evet, Yoru'nun bir diğer bug'ı ise buraya geliyorsunuz. Karakteri dayayıp siyah yere hemen ışınlanıyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi artık içeridesiniz. Bu bizim ne işimize yarar? Çok fazla bir işinize yarayacağını düşünmüyorum. Fakat saklanmak için kullanılabilir. Neden derseniz kolaylıkla zıplayarak çıkabiliyorsunuz tekrar içerisinden. Görmüş olduğunuz gibi bu da böyle bir bug'dı. Evet, bir diğer bug ise bu alanda var. Bu alandaki bug'ın nasıl yapıldığını göstermeyeceğim. Çünkü ciddi manada el kazandırıyor. El kazandırdığı için haksız rekabete girmemek adına bunu göstermesem de size var olduğunu göstermek için bu videoyu çektim. Görmüş olduğunuz gibi buraya girip az bir şey şöyle geldikten sonra bu bölgedeki rakipleri rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve buradan siz vurduğunuz zaman mermi rakibin kafasına gitse de size herhangi bir karşı taraf sıktığı zaman hiçbir şekilde hasar almıyorsunuz. Çıkmak istediğiniz zaman da bu şekilde rahatlıkla çıkabiliyorsunuz. Başta da belirttiğim gibi bu bug'ın ne şekilde yapıldığını göstermek istemiyorum. Çünkü el kazandıran bir bug olduğu için oyunun gidişatına, rekabet moduna zarar verecek bir bug olduğundan dolayı göstermek istemedim oraya nasıl girildiğini. Yoru'nun Breeze haritasındaki bug'lar tabii ki bunlarla sınırlı değil. Bundan da fazla, çok çok fazla duvar içine girilen bug'lar var. Fakat çok fazla işe yarayan bir bug'lar olmadığı için veyahut da çok oyunun gidişatını etkileyeceğini düşünmediğim için onları sizlerle paylaşmak istemedim. Evet, kopya oyun modundaki para bug'ını yapmak da aslında çok çok basit. Killjoy gibi, Cypher gibi, Viper gibi yeteneklerini yere atıp
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
yerden alabilen ajanların geri bunları satmasıyla yapılabilen bir para bug'ıdır. Bu da nedir? Pistol elde Stinger çekmek gibi bir şey oluyor.
Alarm botu çıktı. Botu geri çekiyorum.
Alamasak da bin beş yüz kredimiz vardı. Görmüş olduğunuz gibi süremiz yetmedi almaya. Fakat Stinger artı yarım kalkan demek oluyor bu da. Bu şekilde de kopya oyun modunda para bug'ı yapılabiliyor. Pistol elde de yapılabiliyor, diğer ellerde de yapılıyor, yapılabiliyor. Diğer ikinci el, eğer Killjoy ajanı kullanıyorsanız Vandal alabiliyorsunuz. Bu para bug'ı da başta da belirttiğim gibi Killjoy gibi, Cypher gibi, Viper gibi yeteneklerini yere atıp geri alabildiğin Ajanların tamamında yapılabilen bir bug. Çok önemli bir bug mı? Evet, pistol elde evet önemli bir bug olabilir ama zaten iki hafta oyunda kalacak bir oyun modu için düzeltirler mi düzeltmezler mi bilmiyorum. Büyük ihtimalle düzeltmezler. Bir sonraki güncellemede zaten bu oyun modu kalkacak oyundan. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak isterseniz kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.